Bir yıldız düştüğünde bir dilek tuttuğunuzda mutlaka gerçekleştiğini söylüyorlar. Sonuçta yıldızlara özel bir sihir verilir. Böylece kahramanlarımız Mary Kate ve Emma arzularının gerçekleşmesini çok istiyorlar. Kanalımıza hiçbir şey imkansız değildir ve sihirli şeyler hemen şimdi olmaya başlıyor. Vay canına, neredeler? Burası gizemlerle ve sihirle dolu bir meydan okuma. Vay canına, sihirli bir kasaya sahibim. Önce ben açacağım. İçindeki ne acaba? Bu sihirli bir blaster. Onunla ateş edebilirim. Pow pow pow. Dikkat edin. Kasamda ne var? Ne? Bu sade bir kağıt torba mı? İçinde hiçbir şey yok bile. Ben de o kadar çok ilginç bir şeyin olmasını istiyordum. Açma sırası bende. Kasanda ne var? Vay canına, bu para. Artık zenginim. Ellerini kaldır Emma. Parayı ver. Bu bir soygun. Onları bana vermek istemiyor musun? O zaman ateş açmam gerekecek. Aa, ne oldu? Paramı büyüttün. Teşekkürler. Şimdi daha da zenginim. Yine de paylaşmam gerekecek. Ver şunu bana. Hayır, onu bana vereceksin. Ay, görünüşe göre bunu kırdım. Hayır, yırttın onu. Ama görünüşe göre Mary'nin kocaman dudakları oldu. Mary'nin paketi alması da boşuna değildi. Kate kasayı açıyor. Ve içinde en lezzetli çilekli Hubba Bubba onu bekliyor. Mary de sakız denemek istiyor. Kate onu senden almadan önce hızlıca ye. Vay canına. Vay be, tüm paketi yiyebilir. Bu da ne böyle? Evet, Mary de almaya karar verdi. Gerçi izin istemeden. Ama Kate onunla paylaşmaya hazır değil. Belki Mary sadece sormalıydı ve arkadaşı onunla kendisi verirdi. Ama şimdi Kate her şeyi kendisi yiyecek. Kesinlikle kimseye vermeyecek. İşte Kate, göster bakalım nasıl baloncuk yapıyorsun. Büyük değildi ama fena değildi. Şimdi sihirli kasanı açma zamanı. Bu ne acaba? Küçük bir deniz kızı kuyruğuna benziyor. Ne kadar güzel bir pembe kuyruk. Vay canına, yenilebilir.
Emma onu yedikten sonra ne olacak? Öğrenmek için sabırsızlanıyoruz. Çocukluğumuzda hepimiz okyanusta yaşamak, yüzmek ve şarkı söylemek için bir deniz kızı olmayı hayal ettik. Ve Emma'nın gerçekten bir deniz kızına dönüştü. Saçları ne kadar güzel. Kuyruğunu göster Ariel. Ne yazık ki karada deniz kızları zor zamanlar geçiriyor. Acaba Emma şimdi nasıl yürüyecek? Ama kesinlikle prensiyle karşılaşacağına eminiz. Ve Mary'nin son kasası kaldı ve içinde hoş olmayan bir şeyler var. Hemen aç bakalım ne var? Aa, hayır. Bu bir parça çürük peynir. Peki neden küflü peynir bir incelik olarak kabul edilir? İğrenç kokuya tahammül etmek imkansızdır. Mary de onu yemek zorunda kalacak. Onu gerçekten yiyecek mi? Şimdi kusacağım. Arkadaşlara güldüğü süreçte Mary cesur şekilde görevi yerine getiriyor ve belli ki güldükleri için arkadaşlarına bayağı kızmış. Ve şimdi intikam zamanı. Baksanıza. Bu ne koku ama. Emma ve Kate kötüler. Biz de bir sonraki göreve geçiyoruz. Emma başla. Seve seve. Vay canına, bu bir kek. Çok tatlı bir şey. Ne kadar sıra dışı bir renkte. Üzerinde pembe bir krema ve parlak yeşil bir bisküvi var. Bu sihirli kek tadı normal keklerden farklı değil. Emma çok mutlu. Diğer kızların da denemek istemeklerinde şaşırtıcı bir şey yok. Acaba bunun hangi sihirli etkisi var? Vay canına, Emma bir periye dönüştü. Artık sihirli çubuğuyla sihir yapabilir. Bu bir mucize. Şimdi açma sırası bende. Benim de bir şeylerim var. Mary'deki kalmış. Ama kreması ve bisküvisi sıradan görünüyor. Bir mucize olacak mı acaba? Hiçbir şey değişmiyor galiba. Of ya, ama Mary peri gibi istiyordu olmak. Of, bu sefer değil. Kalan son kasa. Kate'in kasası oluyor ve içinde yine kek var. Böyle bir şey kırmızı renkte. Acaba ne var? Üzerinde biber var. Ama Kate bunu fark etmiyor. Dikkatli ol Kate. Nereye acele ediyorsun? Korkarım sonuçlar iyi olmayacak. İşte söylemiştim, başlıyor. Biberin acı olduğunu biliyorduk. Kate kıpkırmızı olmuş. Çok acı galiba. Kızlar yardım edin arkadaşınıza.
Emma, sihirli çubuğunu kullanabileceğinden emin misin? Kate fare oldu şimdi. Ama arkadaşını kılığına geri döndür. Evet, belki Kate geçmiş hayatlarında bir saksıydı ama görünüşe göre bu çubuk kırılmış. Büyüye başlamadan önce tamir etmeyi deneyebilir misiniz? Emma hayır, yine bu değil. Kate'i kurbağa olarak bırakamayız. Ve işte şimdi başardın. Görünüşe göre Kate'in hala kurbağa alışkanlıkları kaldı. Ama biz devam ediyoruz. Kasayı açma sırası bende. İçinde beni ne bekliyor acaba? Vay canına, bu bir tavşan. O çok tatlı, yumuşacık. Her zaman böyle bir şey istiyordum kendime. Havucunu al küçük tavşan. Ye bakalım. Güzel mi? Hoşuna gitti mi? Hey, benim hayvanıma dokunmayın. O sadece benim. Ay sana bakacağım yumuşacık şey. Şimdi kasamı açacağım çünkü onunla oynayamıyorum. Vay canına, kocaman bir kalem. Ne kadar tuhaf. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Onunla bir şey çizmeye çalışacağım. Belki sihirli olabilir. Örneğin bir tavşan. Eminim başaracağım. Pençeleri, kulakları ve gözleri. Hazır. Bence çok güzel oldu. Vay be! Çizdi ve tavşan gerçek oldu. İnanılmaz bir şey. Çok tatlı. Onu okşamak istiyorum. Artık sihirli kalemimi nasıl kullanacağımı biliyorum. İstediğim her şeyi çizebilirim ve gerçek olacak. Buldum. Sizi çizeceğim kızlar. Sizi bir tavşandan daha zor çizmeyeceğim. Sadece bir şeyler ekleyeceğim. Bu eğlenceli olacak. Hadi Jess'in kız arkadaşlarıyla harika bir şeyler çizmiş. Sadece bu ne? Yüzlerine bakın. Bunlar domuz burunları. Emma ve Mary çok komik oldular. Baksanıza, çok tatlı domuzlar ama kızlar bunu açıkça sevmedi. Hay seni Kate, bunu düzeltmen gerekecek. Tamam öyle olsun. Çizeceğim sizin güzel burunlarınızı. Ama onların yerinde de sade bir şey çizdim. Tamamdır, sihir bitti. Ay çok komiktiniz. Tamam Emma, sende ne var? Şimdi göreceğiz.
Aha, bu bir sıçan. Hayır, farelerden korkuyorum. Böyle küçük bir sıçan çok gürültü yaptı. Tüm kahramanlar ondan çok korkuyor ama Kate hemen bir çıkış yolu buldu. Ne çiziyor? Bu onları kurtarmanın gereken bir şey. Arabanın çatısındaki sıçan komik görünüyor. Ve şimdi sıçan arabayla uzaklara gidiyor. Bu akıllıca bir fikirdi Kate. Görevleri sevdin mi? O zaman kanala abone ol. Önümüzde daha fazla gizemli kasalar, sihirli eşyalar ve harika görevler var. Güle güle.